Enpara üzerinden günlük vadeli hesap nasıl açılır? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Standart vadeli mevduat hesapları enpara.com internet şubesi, cep şubesi veya çözüm merkezi üzerlerinden açılıp kapatılabilir. Her bir para biriminden aynı anda en fazla 20 adet açık hesap olabilir. Minimum hesap açılış tutarı 10 TL, 10 Amerikan doları ve 10 Euro'dur. Hesaplar için herhangi bir üst limit yoktur. Vadeli mevduat hesaplarınız ile ilgili bir sorun yaşamanız durumunda öncelikle enpara.com çözüm merkezinden destek almalısınız. Ayrıca tüketici mahkemesine veya tüketici hakem heyetine de başvurabilirsiniz. Enpara.com'a ait tüm ticari ve iletişim bilgilerini her zaman finansbank.enpara.com web sitesi üzerinden iletişim adımını takip ederek ulaşabilirsiniz. Dilediğiniz zaman enpara.com çözüm merkezini arayarak bu sözleşmenin basılı olarak ücretsiz şekilde adresinize postalanmasını da talep edebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.